Bu dünyaya niçin geldiğinizi düşünüyorsunuz?
Bu dünyaya gelme sebebim ailemin
Merhaba. Çok farklı bir cevap <laughs> vermiştir gibi düşünmüştüm niyeyse. Ama çok doğru söylemiş. Çok bam telinden vurmuş girmiş için. Şunu söyleyeceğim. Genel olarak konuşayım. Y kuşağı olarak özellikle bu hayata çok anlam yükleme durumumuz oldu. Bir enteresan şekilde belki bu annemiz, babamız olan X kuşağı ya da hani Y'nin çok başında olan insanlar, X'in sonu Y'nin en başı falan filan. Biraz belki çok kötü konuşmak istemiyorum, kötü dursun da istemiyorum ama hani nispeten şu zamana kıyasla da bizim zamanımıza kıyasla biraz cehalet hakimdi ve sorgulamamak çok hakimdi. O yüzden Y kuşağı çocukları bir şeyleri çok sorgulamak zorunda kaldı. X kuşağı çok her şeye kapalı diye. <laughs> Farklı değişik olan her şeye kapalı diye. Bu çok güzel bir cevap vermiş. Ben de benzer bir şey söyleyeceğim. Bizim de doğma sebebimiz annemizin babamızın, birisine de söylemiştim, tıbbın getirilerini zorlamış olması. Çünkü normalde çocukları olmuyormuş. Ne tedavisi gördüklerini hiç bilmiyorum. Belki sorsam onlar da şu an bir isim veremezler. Tıbbın faydalarından faydalanıp <laughs> bizi doğurmuşlar zorla. Bir misyonumuz var mı? Biz bir misyon ekliyorsak, yüklüyorsak kendimize var ama onun dışında bu işler biraz nanay maalesef.